Senin belanı verecek ya.
Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son leşim ve repertuar geniş geldi ezberle bu solfeji. Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın 20 tane şarkısı var ve diss track 15'i.
Ya.
3-5 tane sikim Sonic fan gazıyla beslenen bir salaksın. Sizin anca sağırları mest eder. Beni bitirme hayallerine fazla kapılmışım belli. Amına kodumun aptalı ben başkalarına benzemem. Kalitesinden belli kayıt yaptığı yer tuvalet.
Atma. O kadar yerinde yeter.
Komik benle rekabet lan hem de büyük cesaret. Ölene kadar şah damarından girecek bu lanet. Sözümde durdum otur seni siklediğime dua et. Kendi hayal dünyandasın bu yüzden hiç yok tasan. Duygu sömürüsünde internetten yazıyor yok para. Ben kimseye demedim abi mention at diye. Yani yüreksiz bir kancık için abilerimi toplamam.
Fake at fake at.
10 yaşında fanlarının kaldırır mı midesi? Ne ara sikime dert oldu bu hilkatın garibesi.
Vereceğim gir.
Ben de Bedel'ın iğnesi gel İstanbul'un ibnesi.
Vedat Vedat.
21 yaşında hala kasıyor abone hilesi. Şimdi diz çök orospu çünkü önüne geldi bosun.
Ya dur.
Adet günün vertigosu yapma dur yeter diyorsun.
Oyun attı.
Bana bulaşmak akıl işimi siktiğimin embriyosu.
Gel.
Seni sikime taktım çünkü bir kondoma benziyorsun. Bırak klavyeni de varsın bir şekilin.
Abi
Bayağı zoruna gitmiş belli büyük beyaz diş ekinin. Rap hayatım bitti kurtar götünü yeni bir işe girip. Bu hayatımda gördüğüm tek travesti diş hekimi. Freestyle'de şaibe mi sikeyim senin iftiranı.
Dur.
Para verip de izleseydin konuşmazdın. İntiharı yaşatırım bu Türkçe rapte adam gömme inkılabı. Çok ağzına aldın ondan oldu boğaz iltihabı.
Neyim ben? Ben neyim? Alican'ın babasıyım.
Lan oha ne yaptın lan?
Anasını sikerim adamın böyle var ya.
Partisine. Eşek yarışı mı? Çok komik lan ediyorsun. Yoksa porno izlemeyi onu mu takip ediyorsun? Uçak yoksa sana binerim hem de demem dur falan. Ne dersin? Konserim var 2 ay sonra Urfa'da. Nasıl kıskanıyor gelip kupalarımı görseydin. Adım stalker olurdu sana sanalda sövseydim. Ya da bir diss yapacağım diye 50 defa dönseydim. Keşke 16'ında bıçak yediğin anda ölseydin. O fanların dahi diyecek dinleyince rap bulan. Pek de kanatlanamadıysan cigara sarıp rap bulan. Bir şarkımla bittin artık yaşamak olur tek duan. Sikime kadar yolum var ne edeceğim olan beddua. Çoktan usta oldum sen hep bekle yolun başında. İzle neler başardığımı henüz 20 yaşında. Bence fazla kaşınma lan önüne gelene diss yapıyorsun. Bir gün gidip babana diss yaparsan inan şaşırmam. Sana birinci demek hip hop sanat içindir evet. Bir bak bütün dikkat çekme çaban yarak içindi demek. Hidra baba birinci gene ve sen anıran amele sakına gelip 3 günde bir diss yazıp da bana primci deme. İşini gördüm gök lalesi şimdi atla yataktan.
Tamam alacağım işte.
Gel ve patlama hapla takılma sapla gavatla. Benden iyi rap yapacağım desen abrakadabra. Ben takma dişle geziyorum bu ipne takma yarakla.
Gel. Gel Efe.
Pirincin taşlarını sana mı düştü ayıklamak?
Geldim kanka, arkandayım abi.
Fazla gelir sana bu parça artık adamı sayıklama.
Bekle bekle Marsim
Ben fakiri ayıplamam fakat sensin zayıflanan.
Oy oy.
Gözünü beleşe verdiğinden yok sanırım kayıt paran.
Vursana bombayı, ben alacağım ben.
Ayıp kafan bana dalaşman için hiçbir sebep yok. Anca götünü yırtıyorsun o şarkılarda emek yok. Yaptığın şop çok komik ben adamı bir pancımla döndürürüm karıya.
Bas abi.
Bu yüzden şop yapmama gerek yok. İlk ve son bu reklama gerek yok Böyle tek çakacağım.
Bak.
Hoşuna gider dinle bunlar kulakların rap tadacak. 20 günde 48 satır mı sokayım reklamına? Bu şarkıdan sonra söyle nasıl hala rap yapacağım.
Köprüye bak, gel köprü.
Uğraşmadım yazmak için kimse gelip sormasın. Çok uğraşıp yazsam olurdun lan kemik torbası.
Bana bak.
Bana diss atma hayallerine kapılan rapçi bozmaları.
Yok.
O hayallere son verin ki sonunuz böyle olmasın.
Gel çek gel.
Böyle koyarım amına, anladın mı Hidra rap demek. Benim adım Metin Oktay'sa sen Mustafa Pektemek. Dinledikçe kuduruyor stüdyo kapını tekmele. Ben bir karıyı bir kere...
Girdi. Hadi. Tek.
Kafa yedi lan.
Siktir.
Bilmeyen mi var söyleyin bana.
Batmadım Ayşe.
Kim Neopolis sokaklarından aman belamı. Bilmeyen mi var, bilmeyen mi var?
Evet.
Ve bebeler bağırdığında dinleyen mi var?
Biri başındaki biri
Sizden intikam almama gerek mi var? Zaten dilimin ucunda mermi kovan.
Bak kısa deliğinden. <laughs> Kısa deliğinde, kısa deliğinde.
Biri geri gelebilir mikrofon elinde. Ya istersem eski okul zamanın bedeliyle. Giden kaybeder, kalanlar kazandı benimle. Zamanında dost dediğim rapçiler nedeniyle dost olurum kulağı küpeli sokak köpekleriyle.